Evet arkadaşlar, yeni bölümden hepinize merhaba. Bölüm başlangıcında hemen şöyle bir kar tanesi sandıklarımızı bayağı bir biriktirdim. 446 adet sandığım var. Şöyle yerim yetecek mi diye bir bakıyorum ama herhalde yeter. Şöyle bir 46 taneyi sizlerle beraber açalım. Bakalım kaç tane buradan marka alabileceğiz. Önemli olan burada tek şey marka. Diğerleri o kadar önemli değil. Şöyle markalarımız ne tarafta diye bir bakalım. Bir tanesi burada var. Yeni çıkıyormuş, öyle gördük. Diğeri nerede? Diğerinden hiç çıkmadı mı? Evet, bir de burada var. 9-11 bunlar büyük ihtimalle oyunun bize verdiği. O yüzden şöyle 200 taneden açmaya devam ediyorum. Bakalım 400 taneden neler, ne kadar yapabileceğiz. Şu an iyi gidiyor. Evet, 24 oldu biri. Hedefim hepsinden 200'er tane yapmak ama ikisinden de. O biraz zor. Hatta baya baya zor. Ama şöyle çok hızlıca açıyorum. Bayağı bir kutsama parşömeni çıktı. Aynı şekilde de şu anda 42'ye 20 saldırımı, savunma 42. Saldırı biraz aşağıda kaldı. Sorun değil, bu çarda açma nedenim o. Diğer çarımda da var. Onları da açarız birlikte. Şöyle bir bayağı bir açtık. Diğer şeylerden ne çıkacak onu çok tahmin etmiyorum. Yeşil ejderha fasulyemiz kaç tane olacak? Derken evet, buraya geldi sayfa. 51'e 35 şu anda markalarımız. Şöyle bir 200 tane yettiği yere kadar açmaya devam edeyim. Evet, şu anda devam ediyorum. 150'ye kadar burada devam ederiz. 150'den sonra dururuz gibime geliyor dediğim anda. Bence hepsini açar. Arkada yerim zaten 3 tane var. 140'da o kadar liderin kitabı çıkmaz. Onları da satıcıya satacağım zaten. Ama satmadan önce de şöyle bir bakalım. Evet, 60'a 53 oldu. Hatta geldi, saldırı öne geçecek neredeyse. Derken iki tane alan lazım dedi. Şöyle bir bakalım. Devam edelim. Durmayalım. Yağma kartı. Bayağı bir yağma kartı oldu. Şöyle çekelim onu da buraya. Evet, 63'e 62 oldu. 60 tane, yani 400'de 60 tane şey yapabildik. Normal bir sayı. Çok kötü de değil. Çok iyi de değil. Ama iyi bir sayı diyebilirim. Şöyle bunu buraya alalım. Bunu da böyle alalım. 17 tane kaldı. O yüzden hiç öyle uğraşmak istemiyorum. Evet, tamamıyla bitirdim. 72 tane savunma, 62 tane de saldırı çıktı arkadaşlar. Kutsama, evet, hız iksiri 153 adet oldu. Küçük kutsama çok önemli bizim için. <laughs> Dediğim gibi 19 tane fasulye, 90 tane saldırı emblemi çıktı. Başka böyle bir bakacağım. Zihin taşı nerede o zihin taşı? 104 tane burada, 200 tane daha mı var acaba bir yerde? Orada yok. Evet, 200 tane de burada var zaten. Yağma kartım bir günlük tamamıyla doldu. Şu zehrimin 6. 7. efsunu iyi değildi. En azından şuradan 6. 7. efsunu değiştirebilir miyiz diye bir baktım. Birinci başarısız, ikinci başarısız.
Bu zaten çok düşük bir ihtimal ama evet değiştirdik. 300 EP. Biraz daha değiştirelim bakalım ne gelecek. Acaba iyi bir şey gelir mi? 8 tane kaldı. 7 oldu. Bir kere daha değiştirirsen çok güzel olur. 4'te 1. 2, 1. Maalesef değişmedi. Evet, 300 EP ve orada kaldı öyle. Ben bunları bir satayım. Envanterimi genişleteyim. Ondan sonra tekrar geleyim. Evet, bakalım acaba saati gelmiş mi? Evet, gelmiş. Noel sandığımdan da 8 tane var. Bu arada evet, günlük şeyi gösteremiyorum size bilgisayarımdan dolayı ama günlük hediyeleri almayı unutmayın diyorum. Buradan da gelelim. Şöyle bir evet Noel sandığımızı açalım 8 taneyi. Efsun nesnesi. Birinci de Efsun nesnesi gelmesi güzel. 50k ruh taşı, 30k düzeltme kağıdı, taşı olan varsa düzeltirim. Bir de ruh taşı çıktı. Ruh taşını da şöyle bir gidelim, agresife düşmeyelim. Okuyalım burada. Hadi bakalım. Şöyle bir kapatalım bu ekranımızı. G8 neden olmasın derken G8 olmadığı gibi de derecem kaça düştü? 480'e. Hiç uğraşmayalım. Bir tane zen atalım buradan. Tamamlansın. 21 ortalamalı şöyle bir şeyim vardı. Tabii ki de kendi bağlı efsunlarımla deneyeceğim. Normal efsunumu kullanmayacağım bile. Şöyle kalsın. Düzeltme kağıdını da taşımız falan hiçbir şeyimiz yok ama olursa taşları da çıkartırız. Gelelim 14 taneyi şimdi atalım böyle. Birincisinden 20 ortalama, 3 ortalama, 6 geldi, 5 geldi, 7 geldi. Hadi oğlum bir 50 ortalama. 24. Şu ana kadar en fazla 24'ü gördük. 15 geldi, 5 geldi. Bir türlü o istediğimiz efsun gelmiyor. Hadi abi son efsunum. Evet, 17 ortalama kalsın. En azından buna da efsun atmadık demeyiz. ETP görevimi aldım ama ondan öncesinde diğer çanımıza bir giriş yapalım. Evet, permetras hiç boş durur mu? Hemen permetrasıma geldim. Burada yakutum da varmış, onu da bugün deneriz. Şöyle geldim, kar tanesine bastım. Bunun kar taneleri 1, 2, 3 dedik. Biraz slotu az çektiğimiz için 6 tane aldık. 6 tane almadık. 7 oldu. Bir tane eksik oldu ama 7 de iyi bir sayıdır. Şimdi bir şehre gidelim, hemen bir ışınlanalım bununla. Hiç kapatmama gerek yok. Bunun da açalım. Bunun da kar tanelerini de açalım ama ondan önce bir bakalım. Bunda acaba kaç tane? Evet, Noel sandığım bunda da 6 idi. Şöyle bir bakayım, 7 olsun. Evet, çorabım olmadığı için vermedi bize. Çok bambi almıyorum bunu ama 6 taneyi şöyle bir Noel sandığımı açayım. Birincisinden 50k. Zihin taşı. Evet, güzel. Ruh taşı 10k, 100k, 100k çıktı. Maalesef bunda olmadı ama 139 tane bu en az yaptığımız herhalde hesabımız ama olsun. Bakalım bu 139 tane de ona neler çıkacak. Diğer çarımda 60'a 60 marka yakalamıştık. 60 tane az mı derseniz 400'de 60, 3'erli çıktığına göre biraz az, 60 tane falan anca şey yaptık.
400 taneyi diğer şeylere harcadık ki bu kadar lider kitabı çıktığına göre kesinlikle normal buluyorum. Bu çarımda da inanılmaz fazla liderin kitabı çıktı tabii ki. 30 tane de burada tabii fasulyem varmış, onu da görmüş olduk. Şimdi diğer çarlarımın da ben bir ETP'lerini alacağım. Neleri var neleri yok derken şu küçük kutsamaları yine deneriz. 113'e 111 oldu. Bu çarımda vardı zaten, üstüne eklemiş olduk. Ve o yüzden şimdi bunları bir satıp diğer çarımdan da bir zehrimi alayım. Ona bir nevi 6. 7. Efsun deneyelim. Zehri aldık çarımızdan. Şöyle bir gelelim. Birincisi başarısız dedi. İkincisi başarısız. 3 başarısız. 4 de değiştirdi. Evet, 20 SP 6 hayvan dedi. Olmadı ama şöyle bir gidelim. Bir tane daha deneyelim. 2'de 1. Ve maalesef olmadı ama ondan önce tabii ki de şöyle bir gidip ilk önce buradan bir biyolog görevimi vereyim bu çarımdaki. Dediğim gibi sadece diğer çarımın değil bu çarımın korlarını sizlerle birlikte şimdi oynayacağız. Biriktirdiğim korları. Ama gelelim ilk önce Permetras'ın şeytan hatırası görevini verelim. Maalesef 2-3 gündür geçmiyor şeytan hatırası. Devam ediyorum. Şimdi buraya korlarımızı atarken şöyle bir baktım. 7 tane de bunda var. Noel sandığım, 7 tane Noel sandığımızı da bu çarımızda açabiliriz. Şöyle burayı kapatalım. 7'de bakalım ne alabileceğiz. Derken hiçbir şey alamadık. Soğutma iksiri aldık. Şimdi ETP'leri atarken, buradaki korlarımızı atarken diğer çarlardaki Noel sandıklarını da sizlerle birlikte açacağız. Quattro'muza geldik. Noel sandıklarımızı şöyle bir açalım bakalım. 6 adet Noel sandığım var. Hadi bakalım 6'da bir tane efsun çıkar mı derken zihin taşı kağıdı çıktı. Yapacak bir şey yok. Permetras'a topladım buradaki ETP'lerimizi. 200 tane normal kor, 35 tane de yani işlenmişle normal kor. Ben sadece şu 35'i sizler için açacağım derken bilgi kısmını açmadık. Normali açtığımız için göremediniz ama sadece şuradan 35 taneden acaba yakut alabilir miyiz yontulmuş dediğim anda bir tane gördüm. Hatta 2 oldu, 3 oldu diye düşünüyorum. Şu an 3 tane ben 4 oldu yakut gördüğüm gibi yontulmuş. Doğru görmüşüz, 4 tane var. Bakalım şu 200 taneden ne kadar bir hasılat çıkarabileceğiz. Az biliyorum ama şimdi deneme zamanı. Evet, geldik. Çarımızın sadece Grana ile Safir'inin buradakileri oynayacağım. Öyle de yapalım. İlk önce onlarla başlayalım. Bakalım. Derken keşke başlamasa mıydık? Neydi? Safir 3'te 3 attı. Grana'ma geldim. Abi yani tam dediğim gibi keşke bunları Yakut'ta, Elmas'ta, Yeşim'de 10x'te bassaydı. Ama Grana'dan 4, buradan o. Şöyle bir geldim. Evet, geldim 10x'e. 10x'te denemeye başlayalım. 1'de 1. Güzel oldu. 2'de 1. %50 ile basarsa şu anda müthiş basıyoruz. Gerçekten harika gidiyor. Sadece ve sadece evet 4 tane yaktı. Şu ağzımızı açtık. Şöyle geldim. Safirim de zaten vardı. Geldim yeşimime arkadaşlar. Yeşimde Çok iyi bastı diyecektim alt tarafta ama üst tarafta da bir o kadar kötü basıyor şu anda, geçiriyoruz. 57M gibi bir para aldım yandaki savaşçımızdan. Çünkü basmamız gerekiyor bunları. Hadi bakalım, iyi bir sayıya yine düzeltmeye başladı kendini dediğimiz anda ne zaman iyi konuşsak çara bir şeyler oluyor. Şu 4'te 2'de yani 2 tane geçirelim derken bir de razıyım. 1'e de razıyım. Geçmedi. Yeşim'den bu kadar var. Safir, Onyx, Grena, Yakut'tan şu an 3 tane var ama bu kadar daha bir Yakut'um var. Hadi Yakut tek at. Maalesef geçmedi. Yakut'un geçmesi lazım. Oo, Yakut yandıkça gerçekten motivasyonum sıfıra iniyor. Bir tane geçti Yakut. 2 oldu. Ah be Yakut. 2'de 2 atalım burayı. Hadi bebeğim 2'de 2 çok güzel oldu. Yakut'ta iyi bir dereceye yakaladık. Geldik elmasa. Hadi bakalım elmas. Güzelce geç elmas. Hiç yakma elmasım. Abi elmas da o kadar fazla yakıyor ki gerçekten elmas bir tane geçti şu ana kadar. Çok yüksek bir şanssızlık şu anda hakim. İnanılmaz şanssızız. İki tane geçti. Kaçta iki geçti acaba dediğim anda yeterli yeterli. Evet, Yakut'um, Yeşim'im, Safir, Grena, Onyx. Tersten başlayacağım yine. Onyx'ten başlıyorum abi. 1'de 0, 2'de 1, 4'te 2 olsun. 4'te 1 oldu. Maalesef geçmedi. Geldik Grena'ya. Grena 1'de yandı. 2'de geçti. Bu da 1'de yanar. 2'de geçer büyük ihtimalle. Bu ikisinde de yaktı. Bir şanssızlık gelmeye devam ediyor bize. Hadi Yeşim. Havayı da yaktım. Güzel. 1 oldu. 2 oldu Yeşim. 3 oldu Yeşim. 5'te 4 bastık. Güzel. 5'te 4'ü aldık. Geldi abi. Nereye geldik? Elmas'a geldik. Kapısından ayrılamayız elmasın. Hadi elmasım yan. Ah be, yanmadı. Güzel. 2 tane geçti. Geldik en önemlisine abi benim için. Abi direkt yakmayla başladık. Birinci yandı. Hadi Yakut. Güzel. İkinci geçti. Üçüncü geçti. Dördüncü de geç. Dördüncü yandı. 2'de 2 bastık. Şimdi diğer çarımın da böyle bir bakayım. Yanda antikası cantikası varsa alayım. Toplu bu çarımla basalım. Evet, topladım. Neler topladık diye bir bakarsak burada böyle bir antikayı basma şansımız olacak. Başka da bir şey var mı? Bir efso yok. Buradan tabii ki bunu aldık ama bunu da basamayacağız. Keşke almasa mıydım bilmiyorum ama hadi bakalım elmas. İlkini geçir elmasım. Yandı 1'de 0. Maalesef 2'de 0 ve hadi bakalım Yakut. Geçmen lazım. Ah be abi ya. Yakut'un yanmaması lazım. Ulan be Yakut ya. 3'te 0. Ya abi bütün oyun zevkim gitti ya. O kadar uğraştık. 3'te 0 Yakut bastık. Yeşim'e geldim abi. Yeşim birinciyi de yaktı. İkinciyi geçirdi. Hiç önemi yok artık. Kalmadı önemi. Geçmiş geçmemiş. Gerçekten Yakut'u o kadar yakınca 5'te 5 geldi bu arada değil mi? Benimkiyle bakınca evet, yine Rio Rüzgar'ın gücü var mı ki? Var var, evet tamam, 5'te 5. Maalesef Yakut'a biraz sinirlendim. Gerçekten kendime de kızdım niye sinirlendiğim için ama yani 4'te 1 attık. Yakut'u geçiremedik. Paramız var olsun. Şimdi devam edelim. Çarımızın hem ETP görevini yaparken hem de gelelim burada metini keselim dedim. Tabii ki de günlük şeyini yapacağım için buradaki ismi neydi ya? Kar tanesini yapacağım için biraz zaman geçecek. O yüzden onu yapmadan önce de böyle bir okey oynayalım. Uzun zamandır da bir tane bile şey çıkaramadık. İsmini unutuyorum sürekli. Ölümcül gücün yüzünü, oyundan uzaklaştığımız bu kadar belli. İsimleri bile unuttuk. O yüzden şöyle bir ETP'lerimi topluyorum. Çarımızın vuruşu az olma nedeni ne diye bir tahmin edelim. Yüzük olmaması tabii ki. Şöyle 1, 4'ü silelim. Abi 5 geldi. 5'i de atalım. Bir 5 daha geldi. Eğer bir 5 daha gelirsen gerçekten kırılacağım sana. 4 geldi. 218 gelecek büyük ihtimalle de 300'e tamamladık. Güzel bir şey oldu. Bunu da açalım. Açtık. Kordire <laughs> soylu. Yakut çıkacak. Evet, Yakut da biraz sinirliymişim. Bunu da basmayı unutmuşum. Şimdi gidelim. Bu çarımdaymış ama. Bunu açalım. Yontulmuş Grena çıktı. Yontulmuş Grena'da da herhangi bir şey yok. Bu çarımın dediğim gibi korlarını biriktirmeye devam edeceğiz. Tam anlamıyla videolara geri döndüğümüzde o çarımızın korlarını yapacağız. Yakut gibi sinirlenmeyeceğiz. Şuradan ETP'mi yeterli sayıda aldım diye bu metin için sizi uğraştırmayayım. Ben gideyim. Şurada birazcık sadece ve sadece metni ben keseyim. Çünkü çok uzun süreceğine inanıyorum. 2.5K vura vura kesmek gerçekten zor. Ben biraz keseyim, size ondan sonra göstereyim sona doğru. Bunda metni kesebildik. Bayağı bir uğraştık ama metni kestik. Gerçekten aşırı uğraştırdı bizi vuruştan dolayı. Bir şehre gideceğim. Hiç uğraşmayacağım. Sadece bir metin kesme göstermiş olacağım size belki ama olsun, sorun değil. Şöyle bir gidelim. Taş almamıza gerek yok. Elimizde oldukça zihin taşı fazlasıyla var ama gitmeden önce şöyle slotu toplayabildiğimizi toplayıp en azından gitmeden de bir kar tanesi gösterelim. Şöyle atalım kar tanelerini bakalım. 1, 2 oldu. Şurada 2 tane daha var. Kaç oldu toplam ya? 6, 7 mi olacak? Şöyle bakacağız zaten sayıya. 5, 8 tane oldu bu çarımda. Yine dediğim gibi 105 level olduğu için belki de diğer çarım atmıyor 8 taneyi bazen. Şu 8 taneyi de şöyle bir açalım. Yeşil ejderha fasulyesi ve saldırı çıktı. Onları da buraya almıştık zaten. Yeşil ejderha fasulyem de 20 tane bu çarımda oldu. 50 tane de diğer çarımda var. 70 adet oluyor. Hadi gidelim.
Evet, geldim, en azından buradaki elimde varmış. Yakut'u deneyelim dedik. Bunu da yaktık. Canımız sağ olsun dediğim anda da sizler için başka gösterebileceğim bir şey var mı? Gidelim birazcık bir won kadar, 2 won kadar bir harcama yapalım. Okey sandığı alalım. Okey sandığı açalım ve veda edelim. Evet, 30 tane aldık gümüş okey. 3 won harcadık. Önemli değil, 3 won'un canı sağ olsun. 30 taneden ne çıkarabiliriz bir bakalım. Şöyle bir açmaya başladık sizlerle birlikte. Ben de kenardan takip ediyorum. Ölümcül gücün yüzüğünü gördüm. Sonunda bir yüzük çıkarabildik. Hemen diğer çarıma da 16 adet alalım. Şu 16 sandığı verelim. Evet, Blastoise'e gel. Blastoise'den aldığımız gümüş okeyleri permetrasımla açacağım. 16'da bir, acaba 16'da bir alabilir miyiz yine? Kordrakonis değerli çıkıyor. Bir süre görmek istemiyorum hiçbirinizi derken yine bize maalesef vermedi sandığı ama olsun. En azından şuradan acaba ne çıkarabiliriz? İşlenmemiş yakut var mı? Evet, burada var. Yontulmuş Ender Yakut yontulmuş. Maalesef Yakut bizi yine deli etmek için bir yakut verdi. Hadi bakalım bir deneyelim. Yandı. Allah'tan yandı. Evi yıkacaktım yoksa dediğim anda. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Uzun süre oldu. Sizlerle bu videoyu atıyorum. En azından biriktirdiğim şeyleri açtık. Biraz sıkılabilirsiniz ama umarım bir gün daha iyi bir içerik çıkarırız. Boss kesmeye başlarız diyorum. İki çarımla birlikte sizlere veda ediyorum.